11 eksi 5 6 eksi 1 5 4 eksi 4 eksi 3. Siktir. Hangisi daha suludur? Portakal. Kaç tane balık var? 1, 2. Ya amına koyayım oynayayım. 4, 5. 5 tane. Hangisi daha farklı? Kare. Hangisi daha hızlı?
Nasıl 5 tane balık saydın orada ya?
Sayarım.
<chuckles>
Hangisi daha hızlı?
Çok mantıklı.
Bu akülü araba kesin amına koyayım. Budur. Hangi sayı daha büyük? 65, 55, 66, 56. 66.
Ama neye göre?
Amına kodumun. 55.
İbnelik olabilir abi, dikkat et.
55 abi. Sıralara bakayım. 55 daha büyük. Evet. Hangi sayı daha büyüktür? 66 ya. Rakama tıkla. 3. Kırmızı yazana tıkla. Kırmızı. Hangisi daha farklı? 12, 13, 7. Nasıl? Bu 7 bölü 72 bunlar toplama çıkarma. Bu bölme amına koyayım. Test
Yanlış yaptın az öncekine.
sonunda göreceğiz. Ben bir aptalım. Yeşil renkte yazan yazının aynısını buraya yazıp enter tuşuna bas. Annen aptal. Amına koyduğumun testi.
<laughs>
Tamam. Küçükten büyüğe doğru sırala. Köpeğe tıkla. Köpek yok ya amına koyayım. Ha geldi. En büyük üçüncü sayı hangisi? 45, 55. Üçüncü sayı en büyük. 71 var. En büyüğü bu 69. Yok 70.
Bir numaralı kankim abone oldu.
73 var. 71, 69. 69. Kaç tane dikdörtgen var? 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane amına koyayım. Ha bu da 7.
Bacaklar.
Tamam saydım. Ha bunlar 8, 9, 9. Bir yarışta ikinciyi geçen kaçıncı? İkinci olur amına koyayım ikinciyi geçen. Sonucu bulun. Bu 3 olsa bu 4 olsa 7. Bu 0 olsa. Şimdi bir dakika. Bu <clears throat> tamam. Bu 0 olsun tamam mı? Bu ya da 1 mi olsun anasını sikeyim böyle işin ya. Şimdi buna 4 verdim. Kareye 4 verdim. Yeşile 3 verdim. Topla. Kare 4, yeşil 3. 7 yaptı. Yeşil 3 dedim. Dediğime göre bu 0 olur amına koyayım. 3 eksi 0 0 3. Buna 4 4 4.
Patlat. Kargayı tutarım üstüne patlatırım. 30 Ağustos ile 13 Kasım arasında kaç gün vardır? Ağustos kaç çekiyor lan? 31 mi?
Takvimden kopya çek abi.
31 çekiyor. Bir orada var. Bir gün. Eylül 30 çekiyor. 31. Ekim kaç çekiyor? 31. 62. Ekim de 31 çekiyor. 62. 62'ye 13 eklersen 75. Önce 3 kez mavi butona, sonra kırmızı butona 2 kez. Önce mavi butona 3 kez. Ananı değiştirmişsin yerini. At kaç kez salla. Nereden bileyim amına koyayım? At kaç kez? Bir daha salla.
<chuckles>
7 kere falandı. Tersten yazan şifreyi düzden yaz. 3 5 E S. Siktim be lan amına. 35 S.
<chuckles>
En alttaki renk hangisi? Yeşil. Silinmeden önce nereden bileyim amına koyayım ne yazıyordu ya?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ayarsız kalkıyor. Abi ben gidiyorum, var mı bir isteğin arzun? Öpeyim seni kardeşim. Süleyman Ekinci birinci ayın kutlu olsun. Orkun D bir aylığına abone olmuş kardeşim, hoş geldin aramıza. Abi görmedim ki. Ne yazıyor burada? Beko mu amına koyayım? DA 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 yazıyor ya amına koyduğum bak. DA. Kaç tane şekil var? 1, 2, 3. Şimdi bunlar içindeki de 3 tane var normalde. Şimdi bu amcıklık vardı bunda. Değil mi ki? Bunlar da şekildir kesin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Bir numaralı kankim abone oldu.
12 diyeyim amına. Dur bir dakika.
Adam, adam.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Abi bak
Adam,
11, 12.
üçgen var.
adam.
Evet.
Kare var. Dikdörtgen var. Oval var.
Dikdörtgen nerede anasını sikeyim ya?
Karenin ağzı.
Üst üstü tepesin diyor. Ama ona göre mi sayacaksın yoksa diğer türlü mü?
Hayır hayır. Karede surat var ya, onun ağzı olabilir mi? Dörtgen.
Abi bir dakika. Kare var. Dikdörtgen var. Dikdörtgen prizması var amına koyayım. Daire var.
Bir de sayacak mı?
Elips var. Bir dakika dur ya. Elips miydi? Klips niye anasına mıydı o?
Klips.
Kare var. Kare 1. Dikdörtgen 2. Dikdörtgen prizması 3. Daire 4. Elips 5. Üçgen 6.
Başka.
Anasının ama 14'ü nereden gördünüz be amına koyayım? Tam 14.
Onlar bir direkt sayıyor hepsini.
Tamam. Kaç tane kedi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ananın am!
10. Hangi çember daha büyük? De bu. Adamı azma. Ne? Rakır oya. Roka. Ne lan bu? Chat ne bu?
Söyleyeyim mi abi?
Söyle.
Senin ismi.
Rekor oyun. <laughs> Vay amına koyayım.
Tam yapıyorlar.
Şerefsizler.
Oyunu bitirmek için sona tıkla. Yeşil herhangi bir tam son. Al. Aptallık testini <laughs> bitirdiniz. Sonucunuzu görmek için tıklayın.
Hadi bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Senin amına koyarım ama ben.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ne oldu abi?
Aptal denince ilk aklı ben geliyormuşum abi. 14 tane doğru yapmışım.
Kaç soru vardı ki?
Ne bileyim. İbrahim birinci ayın kutlu olsun.
Kaç tane?
Aptal da olduk durduk yere. Amına kodum bilgisayarını açıyorum, erkekliğimden oluyorum.
30 tane.
Aptal oluyorum. Sikerim bile keseceğim interneti, köye yerleşeceğim amına koyayım.
<laughs> Çiftçi olacağım sonra.
Domates biber yetiştiririz mis gibi.